yirmi dokuz yaşında yeniden üniversite sınavına çalışıyoruz. Ya bu aralar bir şey fark ettim. TikTok kitlesi inanılmaz zorba değil mi sizce de? Yani ben mesela başka platformlarda da paylaşıyorum ve herkes işte abla umarım başarırsın falan derken buradayken hakkımıza giriyorsun, işte kırk yaşında gösteriyorsunlar falan. Ay kız kendinize gelin. Ay bir de yirmi dokuz yaşındayım yani, ben hala çok gencim bence. Ya bir de şey yorumları var. İşte bu yaşa kadar geldiğinde bir şey başaramadın, şimdi mi başaracaksın? Evet. Evet aşkım. Şaka mı? Ben şimdi başarmak istiyorum hayatım. Yani sorun ne? Sorununuz ne olabilir bununla ilgili? Benim canım şimdi çalışmak istedi. Yani imkanlarım el vermedi. Belki belki başıma farklı şeyler geldi. İşte drama queenlik falan yapamayacağım. Ben şimdi yapmak istiyorum. Çünkü ben şimdi hazır hissediyorum kendimi. Ama cidden yani bu kitle beni çok yoruyor. İşte sürekli zorbalıktan şikayet ed- ediyorlar bir de ve zorbalık yapmaya devam ediyorlar. Korkunçsunuz gerçekten. Desteklemiyorsanız yorum atmayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten. Etkileşim kasmak zorunda değilsiniz. Aslında siz bana yorum attığınızda etkileşimimi arttırıyorsunuz. Yani sadece bu oluyor. Fakat ciddi söylüyorum, yani zorbalığın da bir dozu olmalı bence. Bu yaşa kadar bir şey başaramadın ne demek? Benim hayatımda değilsiniz ki siz. Başaramamışsam da iyi yapmışım. İyi yapmışım yani. Başaranlar ne yaptı? on tane üniversite okuyup insanlar açıkta kalıyor. Farkında mısınız siz? Konuşmanız gereken çok farklı konular varken neden belli bir yaş grubunun sınava girmesini takıyorsunuz ki siz? Neyse yani hiç böyle şeye giremeyeceğim. Yoksa çok ciddi konularda konuşacağım. Olmayacak öyle. Hadi size iyi çalışmalar.